Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir yayımız geldi. Yayı yapan ustamız Kemanger Davut Şengül hocamız. Bakalım nasıl bir şey çıkacak. Merakla bekliyoruz. Evet. İlk dikkat ettiğim şey kanatların komple kompozit malzemeden, ahşap kullanılmadan yapılmış. Ortada karbon kullanmış, karbon şerit kullanmış. Kasanlar ayrı montaj yapılmış. Kabze bütün akçaağaç, kasanlar ise kiraz ağacından yapmış. Toplam boyu yayımızın 127 tonçtan tonça 127 santimetre. Kiriş boyu da 114 santimetrelik bir kiriş kullanılmış. Ve kabze ile kiriş arasında yayı kurduktan sonra da onu göstereyim. 19 santimetrelik kiriş kabze arası farkı var. Yayımızı da bir kuralım. Yay 32 librelik bir yay, yumuşak. O şekilde istemiştim. 19 santimetrelik kiriş aralığı var. Simetri oldukça düzgün. Herhangi bir sıkıntı yok. Ve en çok dikkat ettiğim hususlardan bir tanesi kabzenin avuca tam oturması. Narin olması her zaman çok hoşuma gidiyor. Yani atışta bu çok iyi bir performans sağlıyor benim için. Ve tonçtan tonça olan simetri, yani ortalama şöyle yayımızla beraber çok güzel. Ve kurmadan önce de bakmıştım ben kasanlarımızın başından hizalamaya da oldukça güzel bir şekilde montaj yapılmış. Yayın çekiş mesafesi maksimum 78 santimetre. Zaten kemankeş arkadaşlarımızın ortalama bir çekiş uzunluğu 76 santimetre. 78'e de rahatlıkla geliyor. Birazdan atmaya başladığımız zaman atışlarımızı yapıp testini de refleksini de görmüş olacağız bu arada. İç bölümü siyah, dış bölümü kompozit malzemenin kendi rengi.
Kabza ile kiriş arası mesafesi 19 cm. Hafiflik ise 250-300 gram aralığında bir geleneksel yay. Libre olarak da 32 librelik bir yay. 78'e çektiğimizde 34 libreye kadar çıkabiliyor. Ben bu şekilde bir rahat bir yay istemiştim. Birazdan atış yapılıp refleksini de görelim. Oltu modelini 18 metreden bir deneyelim. Refleksini de görmüş oluruz. Refleksi oldukça iyi. Hoşuma gitti. Yaydan çıkarken, hedefe giderken oldukça paradoks az. Bu kabzenin inceliğinden kaynaklanıyor. Oku gezdirdikten sonra çekerken herhangi bir sıkışma vermiyor. Çok iyi bir şey. Çünkü sıkışma vermedikten sonra rahat rahat refleksin iyi topladığını gösterir. Tabii yay 32 librelik bir yay olduğu için diğer yaylardan biraz daha yavaş. Ama 32 olmasına rağmen refleksi ve atışı oldukça iyi, keyifli. Kabzeye tam gelmesi de benim için ekstra bir avantaj. 18-30 metre atışlarında keyif ile kullanabilecek bir yay. Bu yayda kullanacağınız oklar genelde 24 gramı geçmemesine dikkat edin. 32-34 librelik bir yayda 24 gram ve altı okları kullanırsanız, altındaki okları kullanırsanız hem oklarınızın uçuşu çok iyi olacaktır hem de yaya göre ok seçimi iyi olacaktır.
Kullandığım şu andaki oklar benim turnuvalarda kullandığım oklar 27-29 gram aralığında. O yüzden bu yaya biraz ağır geliyorlar. Refleksi çok iyi. Salon yarışmalarında rahat edilebilecek bir yay. Ki ben salon yarışmalarında 18-30 metre mesafelerde 35 libreyi geçmiyorum yay seçiminde. Bu da istirahati de iyi yapmış oluyorsunuz. Bekleme süresini de arttırmış oluyorsunuz. İstirahat çok önemli. Atışlarınızda kayda değer bir başarı elde etmenizi sağlıyor.